Hızlan, hızlan. Hem hızlı hem güzel. Bakalım nasıl gidiyor. Süper, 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 süper. Yap bakalım. bir, beş, iki, iki. Evet, harika. Çok güzel. Kaç bulduk? on bulduk. Mental, mental, mentale geçiyoruz. Mental. Bunu bıraktık şimdi. Başla. Hızlı, hızlı.
Emre öğretmenim.
Efendim.
Şey şunu anlamadım.
Yapalım. dört. dört ekledin. Tamam. yedi ekleyeceksin. on. Kaç gidecek? yediye kaç eklersen on olur? üç. O zaman üç çıktı. on bir oldu. on birden üç çıkartacağız. sekiz. Harika. Harika. Süper. Süper gidiyoruz. Dehşet. dokuz. iki çıkart. beş çıkart. Kaç cevap? iki. Harika. Söyle bakalım. Hemen yapalım beraber. sekiz. iki çıkarttık. beş çıkarttık. Kaç oldu cevap? bir. Güzel. Devam. Devam. Hızlı, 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 hızlı. Evet, doksan üç. Yapalım doksan üç. doksan üç. dört ekle. Harika. dokuz ekle. Güzel. bir gitti. Çok süper. Şimdi otuz sekiz çıkartacağız. Nasıl çıkaracağız? Bu çıktı. Yerine yedi geldi. sekiz çıkartmak için iki geldi. on gitti. Kaç oldu cevap? altmış sekiz. Harika. Devam. Hızlı.
Emre öğretmenim, bitiriyorum.
Hızlı. Evet.
Of. Bitti.
Evet. üç.
Bitti öğretmenim.
Süper. Yaz üzerine üç nokta on altı. Şuraya. Şuraya.
Evet.
Evet. üç nokta on altı.
Bitti mi?
üç yirmi beş. üç yirmi beş. Yaz bakalım. üç yirmi beş. Harika gidiyorsunuz.
Evet. Of. Bitti, kitap bitti. Benim kitap bitti.
Güzel. Arka tarafa. Ara veriyor muyuz?
Benim sıfır.
İyi, bitmek üzere yani.
Bitti öğretmenim.
Harika. Süper. Tamam, bırakabiliriz.